Merhaba arkadaşlar. Evet, gündüz gözüyle yıldızı görüyoruz. Yorumlarda isim belirtmiş arkadaşlar. Tabii birçok isim olunca seçmek de zor oluyor. Yıldız olarak düşündüm. Şöyle her zaman bir yıldız dişimiz olsun diyorduk. Bu dişimiz de yıldız olacak gibi. Gerçekten sert, düzgün, güzel bir dişi. Bundan sonra adı Yıldız. Şimdi açacağız. İnşallah Yıldız Hanım başını alıp gitmez. Gerçekten akıllı bir köpek. Dur bakalım. Dur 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 Yıldız dur. Hadi gel. Gel kızım. Gel bakalım. Aferin benim kızıma. Evet, yedi bela Hüsnü'yü de açalım. Gel yedi bela Hüsnü. Dur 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 dur. Şu oyunu bir bırakmadın yedi bela Hüsnü. Dur oğlum dur. Parmaklarımı kıracaksın dur. Hadi koş. Hadi bakayım. Evet. Yıldız gördüğünüz gibi mermi gibi. Her şeyden önce Yıldız'ı aldığımda aklıma ilk gelen şey Yaman'dı. Azap gel. Hey. Fıstık. Fıstık çok baskın bir dişi. Aferin benim kızıma. Aferin benim yıldızıma bakın. Görüyor musunuz? Yani ben Kangallı hakkında bir şey demeyeceğim. İzleyicilerime bırakıyorum. Artık sonuçta bizim izleyicilerimiz de Kangal'dan anlayan, bilen insanlar. Şimdi veterinerle görüştüm. Azap gel, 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 gel. Veterinerle görüştüm. Dedi ki bir iç dış parazit hapı var. Ver. Bende var. Bir de antibiyotik yap. Aslında dün alsaydık iyi olurdu. Bir de gençlik yap dedi. Bir de şöyle çamaşır suyunu yıka. Çamaşır suyuyla bir güzel bir su yap. Baştan aşağı bir yıka. Bugün sabahtan biraz işlerim vardı. Ah geldi. Doçka ya Doçka sen acayip oldun be. Azap Reis bak senin kız arkadaşın burada. Bakayım gel bakayım. Antibiyotiğini yapacağız gene. Bu şeyden bir türlü kurtaramadık. Şimdi arkadaşlar gene paçayla Azat'la denemelisin diye biz Azap için getirdik.
Yıldız dişimiz Allah izin verir de bizde kaldığı sürece ilerleyen zamanlarda paçayla da eşleyebiliriz. Dediğim gibi yani Yıldız'da şöyle bir şey seziyorum. Sanki babaya verecek bir dişi. Tip kuyruk güzel. Bahsettiğim gibi ilk önce azapla deneyeceğiz. Çünkü biliyorsunuz şu an zayıf. Daha yağlanması lazım. Daha güzel bir görüntüye ulaşır. Bir de dediğim gibi yani öyle bir iddiam yok. Yarın öbür gün altından ala yavru gelirse, yani ben öyle bir iddiam yok şu anda ama dün bir arkadaş yorumda yazmış. Umut Taşdelen oradan gelme bir dişiymiş. Sonra da oradan arkadaşlar galiba başka birisine veriyor. Sonra da barınağa bırakılıyor. Öyle bir durum var. Yani bu arkadaşın yazdığına göre. Şimdi köpek köpeğe benzer. Benzetebilir. Ama abi diyor bizim dişiydi diyor. Bu Umut Taşdelen'den geldi. Yani oradan geldiyse Umut Taşdelen'in dişileri, köpekleri güzel. Büyük ihtimal bu dişinin de soyu, sopu bellidir eğer öyleyse. Dediğim gibi yani altından ala yavru gelir. Başka bir yavru gelir. Şu an öyle bir iddiam yok. Biz Yıldız'ı barınaktan aldık. Barınaktan yani bir kurtarmış olduk. Hem de gördüğünüz gibi güzel, tip düzgün, dumana da benziyor, paçaya da benziyor, yamana da benziyor. Güzel, mermi gibi bir dişi. Şu an burada yabancılık çekiyor. Ortama alışacaktır. Fıstık biraz zorluyor. Onun dışında sıkıntı yok. Bakın yürüyüş mürüyüş çok güzel. Yaylana yaylana yürüyor. Sertliği de var. Ama biraz çekingenlik yapıyor. Zato. Doşko'ya bak, Doşko'ya. Daha 8 aylık olmadı. Hey, hey fıstık. Yapma. Tamam, fıstık yapma.
Azap gel bakayım suratına. Bugün bir tane daha yapalım. Yani ne bir şeymiş yani bu da. Doçka. Ayı ayı. Doçka ayı gibi olduk arkadaşlar. Doçka var ya öyle böyle olmayacak. Bakın o ayaklarına ayaklarına bakın. Sava bakın köpekteki. Ocağın 22'sinde 8 aylık olacak. Şu an neredeyse azata mazata yetişti. Yükseklik olarak. Yıldız'ın tüyü biraz soluk. Bunlar zamanla düzelecek. Güzel kuyruk sarıyor. Kuyruğunun ucuna böyle elini taktığınız zaman takılıyor. Yani ta oradan güzel kuyruk çeviriyor. Dediğim gibi Kangal ile alakalı da size bırakıyorum. Gündüz gözüyle şu anda daha iyi görüyoruz. Zalo! Zalo'da gene bir haller var. Zalo kendi kendine bir şeylere kafayı takıyor. Doçka rahat dur. Gel bakalım Zalo. Zalo reis gel gel gel. Nasıl eşiniyor. Yıldız. Fıstık yapma, rahat dur. Azap Paşa bugün bir durgunsun. Antibiyotik yapıyorum bak. Hayır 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 hayır. Şşt. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Hey hey hey. Hey hey. Fıstık oyun oynamayla diklenme arasında karışık bir şeyler yapıyor. Tamam tamam tamam. Bakın sert Yıldız sert tepki gösterecek. Yabancı. Doçka şimdi ona mı sardın? Bir ara antikaya böyle şey yapıyordun. Bak. Yıldız'ın yaşı tahminen bir 3-4 var. Gel. Hadi gelin. Sağ ol gel. Azat.
Fıstığın kızanı geçmiş gibi görünüyor. Paçayla içerideydi. Şşş, tamam, tamam, tamam. Evet, Yıldız yavaş yavaş kendini gösterecek. Ortama biraz alışması lazım. Tamam, rahat durun Azat. Tamam, gel. Bakın Azat'ın kafa yapısını görüyor musunuz? Babasına ne kadar benzemeye başladı. Gel, hadi gelin. Gelin, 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 gelin. Çekiniyor fakat o kadar da şey yapmıyor. Yine de aralarına giriyor. Yanlarına yanaşıyor. Zaten dediğim gibi barınakta arkadaş alırken Yıldız'ı Zalımmış ismi. Dedi zalım mı almaya geliyorsun dedi. O dedi bu burada ortalığı yakıp yakıp kavuruyor. İyi akıllı köpek. Gerçekten bir yere de gitmiyor. Hay benim yıldızıma bak, mermi mermi. Yani bir şekilde bir yandan şey yapıyor arkadaşlar. Umut Taşdelen'den gelme olayı hani var demiştim, yorum yazdılar. Bunu bu olayı arttırıyor. Çünkü gerçekten baktığınız zaman kaliteli bir dişiye benziyor. Yani barınakta ne kadar kaldı, ne vardı bilmiyorum. Daha da toparlayacaktır. Hatta yazan arkadaş kurda gitmişliği var gibi şeyler söyledi. Hadi gelin bakalım. Bizim almak istediğimiz Lady. Lady'ye de çok benziyor. Şimdi götürelim. Veteriner abimizin dediği gibi bir antibiyotik yapalım. Şimdi iç paraziti ağzını açacağım. Mecbur elimle boğazına doğru götürüp şey yapacağım biraz. İnşallah öyle çok ısıracak köpek gibi durmuyor ama gene de ne olur ne olmaz.
Sonra bir çamaşır suyuyla bir bez alalım, böyle bir yıkayalım. Ayağını, elini, yüzünü gözlerine gelmeyecek şekilde. Sobanın yanına alalım akşama doğru. Tamam. Gel, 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 gel. Tamam gel. Gel, hadi gel. Yazık burada da karga ölmüş. Artık niye ölüyorlar bilmiyorum. Kargalar biraz tuhaf hayvanlar. Kendi ekibi mi saldırıyor? Başka bir şeyden mi ölüyor? Nadir olsa da görüyoruz böyle. Yıldız Azat'la da çok güzel olur. Paçayla da çok güzel olur. Azap'la da çok güzel olur ama dediğim gibi geçenlerde arkadaşlar sitem ediyor artık. Azap'a bir dişi bul. Hep paçaya getirdin. O yüzden Yıldız paçaya arkadaşlar. Evet, getirdik, bağladık. Dediğim gibi ilaçlarını vereyim. Antibiyotiğini yapayım. Sonra da güzel bir yıkayalım. Sobanın yanına koyalım. Kurulansın çünkü aslında iyi bir şey yapıyoruz tabii ki ama sonradan pişman olabiliriz. Yavrularımız hastalanabilir. Şöyle böyle durumlar olmasın diye veterinerle görüştüm. Gerçekten çok düzgün bir tipi var. Zaten barınakta görür görmez tamam dedim bu. Bakın yani görüyor musunuz arkadaşlar? Aferin benim kızıma. İnşallah Yıldız için de bizim için de hayırlısı olur. Ortama biraz alışsın. Ondan sonra daha güzel şeyler olacak. Dediğim gibi Azap Paşa'ya getirdik. Önümüzdeki zamanlarda paçayla işleriz. Mesela şöyle söyleyeyim. Yıldız'ı şöyle bir şeyim de var. Düşüncem de var. Yıldız'ı aşağıda amcamın köpeği biliyorsunuz. Yaman'ın abisi Ateş'te eşeşek var ya arkadaşlar. Hani belki çok böyle yüksek köpekler olmayabilir ama götür yarışmaya koy, böyle mermi gibi köpekler olur. İnşallah o da olur. Çünkü Yaman'ın kaybettik. Çok şükür. Tabii çok önemli değil bu. Yaman'dan daha önemli bir şey değil ama yani Yaman'ın soyu devam ediyor. En azından burada amcamda Ateş var, annesi var. Böyle bir şey de yapabiliriz. Şimdi antibiyotiğini yapayım, inşallah bir sıkıntı yaşamayız. İç parazit hapını vereyim. Bir de güzel bir çamaşır suyuyla böyle bir sırtını, elini, ayaklarını, kuyruğunu, her tarafını bir bezle böyle bir sürelim. Mikroplar ölsün. Buraları da dünden beri burada olduğu için buraları da şöyle bir dezenfektanla bir yıkarız. Önlemimizi alalım. Yıldız Hanım için de bizim için de hayırlısı olur inşallah.
Aferin benim kızıma. Akıllı, çok akıllı. Ben böyle akıllı köpekleri seviyorum. Aferin benim kızıma. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.